Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den tarihi keşif, ABD ve Ermenistan çılgına dönecek değerli izleyenler. Van'ın hafıza mekanı olma özelliği taşıyan Eski Van şehrinde Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı tarafından Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın cazibe merkezlerini destekleme programı çerçevesinde başlatılan proje, Van Müze Müdürlüğü'nün İdari Koordinatörlüğü ve YYÜ Sanat Tarihi Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Gülşen Baş'ın bilimsel danışmanlığındaki ekiplerce sürdürülüyor. Arkeolojik kazılar, restorasyonlar, işlevlendirme ve çevre düzenleme çalışmalarına meydana gelen kazılarda günümüze ulaşan yapıların restorasyonlarla koruma altına alınması, bu yapıların özgün yol dokularıyla birbirine bağlanması ve bilgilendirme yöntemleriyle alanı gezenlerin kent alanı ve kent tarihi hakkında bilinçlendirilmesi hedefleniyor. Ayrıca belirlenen alanlarda yapılacak bilimsel kazılarda kentin tarihi geçmişine yönelik çok yönlü verilere ulaşılması amaçlanıyor. Profesör Doktor Baş, Güney surlarda yapılan kazılarda surların kerpiç dolgulu kesme taş işçilikte olduğu ve bir serhat şehri konumundaki kenti koruma adına özellikle Osmanlı dönemine sık sık onarıldığı ve güçlendirildiği tespit edilmiştir. Öncesinde bilinmeyen dairesel ve dikdörtgen burçlarında ortaya çıkarıldığı bu çalışmaların dönem izleri bakımından sağlam veriler sağlayacağı düşünülmektedir ifadelerini kullandı. Bulunan kalıntılar sözde Ermeni soykırımını savunan ABD ve onun sığıntısı Ermenistan'ı çılgına çevirecek cinsten. 2022 yılındaki arkeolojik kazıların çok önemli bir bölümünün surların etrafında yoğunlaştığına dikkat çeken Baş, surların belli noktalarında belirlenen alanlarda açmalar planlanarak, bunlarda özellikle özgün yol dokuları ve sur duvarlarının ne tür bir niteliğe sahip olduğunu anlamaya yönelik çalışmalar gerçekleştirildi. Bu çalışmalarda kent sınırlı bir alan olduğu için çok sıkışık bir mimari dokuya sahip. Hemen sur duvarının yan tarafında küçük birbirine bağlı mekanlar, bu mekanların bir bölümü atölye ve dükkan olarak kullanılmış, bir bölümü askeri niteliğe sahip, bir bölümü de yaşam alanı olarak kullanılmış. Ancak buradaki kazılarda en fazla dikkat çeken husus, 1896 ve 1897 yılındaki Ermeni ayaklanmaları söz konusudur. Bunun hemen akabinde Birinci Dünya Savaşı'nın gerçekleşmesiyle birlikte kent yakılıyor, yıkılıyor ve bir daha kullanılmamak üzere terk ediliyor. Dolayısıyla ortaya çıkarılan arkeolojik buluntular biraz bu savaş anını destekleyen buluntular. Bol bol şarapnel parçaları, bu şarapnellerin bölgedeki mimaride oluşturduğu tahribat ve buna yönelik izler özellikle çok dikkat çekici boyutta. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.